Herkes de bir babalar günüdür tutturmuş gidiyor. Paylaşın ha paylaşın. Hem babalarını zaten bir tek bir gün hatırlıyorlar. Hem de bunu paylaşıp bizlere hava atıyor. Yok baba candır, kandır. Sadece bir gün değil her gün hatırlanmalıdır. Baba! Dedemler geldi. Ne, babamlar mı geldi? Selamün aleyküm evlatlarım. Aleyküm selam babacığım, hoş geldin. Korona var diye elini öpemiyorum. Kusura bakma babacığım. Selamün aleyküm yavrularım. Korona olduğu için öpmeyin. Ne var ne yok yavrum. Hiç sesiniz soluğunuz çıkmıyor. Kaç gündür gelmediniz bize. Hayırdır? Hiç sorma baba. İşler bayağı yoğun. Kafamızı kaşıyacak vaktimiz yok vallahi. O kafanı kırarsam kaşıyacak kafan da kalmaz. Ya baba ya, kocaman adam olduk. Hala çocuk muamelesi yapıyorsun bize. Sus eşek sıpası. Hiç anne baba ihmal edilir mi yahu? Ne desen haklısın baba, affet.
Yine kızıyorsun oğluma. Şu huysuzluğundan bıktım artık.
Sen karışma baba oğul arasına. Sen git gelininin başının etini ye. Huysuz keçi.
Ne? Ben mi gelinimin başının etini yiyormuşum? Hiç de bile. Biz gelinimle çok iyi anlaşıyoruz.
He he, kesin öyledir. Zavallı korkutan sesini çıkartamıyor. Sen de diyorsun ki iyi anlaşıyoruz. Allah iyiliğini versin huysuz keçi.
Asıl sen kendine bak kendine. Gelir gelmez çocukları fırçaladın.
Ne Ne yapayım? 4 aydır evden çıkamıyorum korona yüzünden. Gitsin ya şu korona. Camiye gidemiyorum. Hiç kimseyi göremiyorum. Arkadaşlarımı göremiyorum ya.
Senin arkadaşların mı kaldı ki? Hepsi mezarda.
4 aydır ben de seninle aynı mezardayım. Başımın etini yedin, etini.
Seninle uğraşılmaz ihtiyar keçi. Ben gelinimin yanına gidiyorum. Siz de burada kalın. Konuşursunuz.
Ya baba ya uğraşma şu annemle bu kadar. Ne istiyorsun zavallı kadından? Ne yapalım oğlum? Başka kimimiz var uğraşacak? Hem sen merak etme. Biz birbirimize küsmeyiz. O benim huyumu bilir, ben onun huyunu bilirim.
Dedeciğim, bugün babalar günü biliyor musun?
Ha, öyle miymiş? Hiç haberim yoktu. Kutlayan biri olmayınca tabii ki de bilmiyordu. Aşk olsun baba ya. Biz ne zaman babalar gününü kutlamaya kalksak kızarsın. Hiç baba sevgisi bir güne sığdırılır mı dersin?
Aa dede, sen babalar gününe karşı mısın?
Hayır güzel torunum. Ben sadece babaların o gün hatırlanmasına karşıyım. Halbuki Allah Kur'an-ı Kerim'de şöyle diyor. Bismillah. Rabbin sadece kendisine kulluk etmenizi ve anne babanıza iyi davranmanızı emretti. Onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlanırsa onlara öf bile deme. Onları azarlama. İkisine de gönül alıcı güzel sözler de. Onlara merhametle ve alçak gönüllülükle kol kanat gel. Rabbim, onlar nasıl küçüklükte beni şefkatle eğitip yetiştirdilerse şimdi sen de onlara merhamet göster diyerek dua et. Amin. Ya güzel torunum, duydun değil mi?
Duydum dedeciğim, duydum. Bundan sonra bir gün değil, hergün babalar günü. Babamızı bir gün değil, her gün hatırlayacağız.
Oğlum, sen ne diyorsun bu konuda? Babacığım, biz her daim senin öğüt ve nasihatlerini başımızın tacı yaptık. İnşallah aynı şekilde biz de çocuklarımızı büyütebiliriz.
İnşallah yavrum, inşallah.
Haydi herif eve gidelim, ben çok yoruldum, geç oldu.
Ya bir dur hatun. Şu torunumla bir hasret gidereyim. Bir izin vermiyorsunuz yahu.
Haydi şimdi eve gidelim. Korona bitince torununla bol bol oynarsın zaten.
Ben şimdi ne yapacağım? Yine senin şu turşu turşu suratınla mı kalacağım?
Bana bak ihtiyar keçi. Beni beğenmiyorsan seni mezarlıklar müdürüne getirebilirim. İhtiyar keçi.
Of of, bitsin artık şu korona. Özgür olmak istiyorum. Of.
He canım he, özgür olacaksın. İhtiyar keçi. Hadi görüşürüz çocuklar, Allah'a emanet olun.
Of of, ne hallere düştük ya Rabbi. Haydi Allah'a emanet olun yavrularım. Ben eve gidiyorum. Güle güle baba. Allah'a emanet olun. Bir daha gelin. Sağlıcakla kalın.
Videolarımın devamını izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.